Dönelim başa. İbadet ve taat yapacağız ama dedik. Lakin kendimize isnadı taattan külliyen, cidden olarak batınan, sırran ve manen Allah için ve Allah ile olmak gayet kemal ve nihayet derecede büyüklüktür. İbadeti yaparken kendin için değil, başa koymuş merhameten niyet ettim Allah rızası için. Niyet ettim Allah rızası için. Mesela namazda niyet ettim Allah rızası için yatsı namazının ilk sünnetine. Allahu Ekber'in bir manası elinle dünya ve mafihayı arkaya atıyorsun. Bütün vücudunla, aman dikkat edin buna, namaz kılarken vücudun bütün organları Beytullah'a dönecek. Bazı arkadaşların ayak uçları biri doğuya biri batıya gidiyor. Doğru değil. Çocukluktan namaz terbiyesi almadığı için. Normalde Hanefi mezhebine göre bir elin sığacağı kadar ayak uçları Beytullah'ı gösterecek. El Beytullah'ı gösterecek. Göz secde yerine bakacak. Gönül ise gönül ise Hazreti Allah'a müteveccih olacak. Allah'ın ciheti yok. Yani sen sana sandan, sana senden yakın olana üç haftadır anlatıyoruz. Hep aman sen gönlümden dışarıya çıkma diyoruz. Benim sözüm değil, bir büyüğün sözünü söylüyoruz. Allah ile vuslat etmek isteyenler dışarıya çıkmayın diyor. Yabanda aramayın, dışarıda kalırsınız. Aradığınız size sizden yakındır. Aradığın sana senden yakındır, şah damarından yakındır. Aklını, fikrini, kalbini, zikrini, hayalini, düşünceni ne var ne yoksa hepsini kalbine, kalbini de sahibine vereceksin. İbadete de benim ibadetim demeyeceksin. Benim değil. Allah rızası için. Şimdi geceler yavaş yavaş kısalıyor. Yedi buçukta başlamıştık. İnşallah sekizde bitireceğiz. Sekizde bitirdiğimiz zaman kırk dakika o sohbet etmiş oluyoruz. Haberiniz olsun. İleride daha ileriye doğru gider. Şimdi sırf Allah rızası için ibadet, bunu yapmak da büyüklüktür. Yani öyle kolay değil. Sanki hiç ibadet etmemiş gibi. Nakşi tarikatının piri olan zat diyor ki, maneviyat yolunda ilerlemek isteyenlere iki tane nasihatım var. Gözlerinden, kulaklarından, ellerinden, ayaklarından daha çok gereklidir. Bu ikiyi bırakırlarsa iflah olmazlar. Nedir efendi diyorlar. Diyor ki bir, Gök kubbe altında ibadeti en çok olan sen olsan bile, ibadetin yerleri gökleri doldursa bile, maneviyatta hangi dereceyi çıkarsan çık, kendini müflis kabul edeceksin. Hiç ibadeti olmayan, Allah'a layık hiçbir tarafı olmayan yeryüzünün en günahkar insanı kabul edeceksin. Birinci madde bu. Birinci madde bu. İkinci madde, kendi nefsini Firavun'un nefsinden daha tehlikeli kabul edip ona göre hazırlıklı bulunacaksın. Firavun'u Firavun eden şey nefsidir. Firavun çok kabiliyetli bir adamdı. Çok zeki bir insandı. Ben yeryüzünün tanrısıyım diyecek kadar da istidadı vardı. Ama o istidadıyla beraber o ben kelimesi onu yıktı. İbadete ben damgasını vurmayacaksın. Allah rızası için. Bu o kadar mühim bir mesele ki maneviyatta Peygamberimiz şöyle diyor. Sen bir ibadeti yapar, Allah'a teslim edersen, benim ibadetim demezsen. Allah rızası için yaptın, unut gider, git. Hocam on beş defa hacca gittim. Olmadı. Cenab-ı Hak hamdolsun nasip etti diyebilirsin icap ederse. Yoksa ibadetini teşhir edip pazarda satmaya gerek yok. İbadetin ne kadar çok olursa olsun. Peygamberimiz buyuruyor ki Allah'a teslim ettiğin zaman neye benzer biliyor musun? Uzun anlatıyor Peygamberimiz. Diyor ki yeni doğan cins bir at yavrusunu düşünün. Siz o yavruyu iyi bir uzmanın eline teslim ettiniz. İki sene sonra bakarsınız bir küheylan çıkar ortaya. Aynen onun gibi ibadetlerinizi Cenab-ı Hak büyütür, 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 büyütür. Yarın sıratı geçerken bin sırtına der ki küheylanın sırtına binersin, Burak gibi geçer gidersin. Ama benim dersen, benim dediğin an yüzüne çarpılır. Al senin olsun ibadetin denilir. Mesele ne kadar mühim bakıyor musunuz? Benim ibadetim yok. İbadet Allah içindir. Allah için diyorsun, sonra benim diyorsun. Sana ait bir şey yok. Ayrıca Cenab-ı Hak sana ibadet nasip ettiğinden dolayı ayrıca Cenab-ı Hakk'a hamd edeceğiz. Ehl-i sünnet terbiyesi bu. Ya Rab sana hamdolsun. Bana nasip eyledin. Ve yaşanmış bir olay anlatayım. Selçuklu Sultanı Alaaddin Keykubat Hazreti Mevlana'nın ziyaretine gelmiş. Herkes geliyor, ziyaret ediyor Hazreti Mevlana'yı. Onu söylüyorlar, beklesin diyor. Ya koskoca bir padişah sultan gelmiş. Bir hafta beklesin, beklesin, beklesin. Bir hafta sonra huzuruna kabul ediyor. Selçuklu Sultanı diyor ki, ah sultanım, her gelen ziyaret etti, bana beklesin buyuruyorsunuz.
Hazreti Mevlana'nın cevabına bakın. Diyor ki sultanım, Allah'a şükretmez misin? Bir haftadır bu kapıdasın. Ya başka kapıda olsaydın? Asıl alınacak şey budur. Başka yerde olabilirdin. Şimdi burada oturduğumuz yerde, bağışlayın, bir tavlanın başında olabilirdik. Bir dedikodu meclisinde olabilirdik. Ne bileyim bir başka yerde olabilirdik ama hamdolsun burada bir velinin sözlerini tekrar ediyoruz. Arada sırada ben de aklıma geldiği, geldiğince velilerin sözlerine ayet ve hadis katmaya çalışıyorum. Sizin sayenizde. Siz de olmasaydınız ben kendi kendime mi konuşacaktım bunu? Allah hepinizden razı olsun. Yarın birbirimize inşallah şahit olacağız. Siz bizi, biz de sizi unutmamaya gayret edeceğiz. Demek ki ibadete sahip çıkmayacağız. Belki nihayetsiz ve hak ile bir büyüklüktür. Hele biz kendi murad-ı ilahisi veçile olalım. O da bize bizim muradımız veçile olacağını hadis-i kutsisinde haber vermiştir. Biz onun dediği gibi olalım. Halk arasında şeyh tabiri kullanıyor fakat biz efendi derdik. Benim efendim Kazım Efendi Hazretleri Adanalı bir Haydar Ağa derdik. Alim de bir zattı, medrese mezunuydu. Onu çağırıyor, Haydar Efendi gel sana bir dua öğreteyim diyor. O da diyor buyur efendi. Dersin ki Ya Rabbi muradım muradın ola, muradın muradım ola. Muradım muradın ola, benim iradem senin iraden emrine gire ama senin iraden benim muradım ola. Halbuki biraz evvel dedik ki bu mümkün değil. Mümkün değil ama Cenab-ı Hak isterse imkansız olanı imkan dairesine sokar. Nasıl sokar? Hadis-i Kutsi'de aynen şöyle diyor Cenab-ı Hak. Uzun bir hadis-i kutsidir. Ey Ademoğlu! Boş zamanlarında benimle ol, dolu zamanlarında seninle olayım. Gençliğini bana ver, yaşlanınca elinden ben tutayım. Geniş zamanlarında benimle ol, dar vaktinde seninle olayım. Hadisin sonu şöyle bitiyor. Bana kul ol, ben sana kul olayım. Allah kimseye kul olmaz. Kul olayımdan kastedilen şey nedir? Yeter ki sen bana kul ol, ne istersen istediğini yerine getiririm demektir. Gel Habibim, sana aşık olmuşam.
Cümle halkı sana bende kılmışam. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Allah'a kul oldu. Cenab-ı Hak bütün kainatı ona bende kıldı. Bende de kul demektir. Onun emrine verdi yani. İsteseydi dağları yerinden oynatırdı. Ama Kur'an-ı Kerim'de bu anlatılıyor. Müşrikler önüne dök çöktüler, dediler ki, ayetler hafız değilim ama hemen hemen mealleri hatırımda. Dediler ki ya Muhammed, şu kupkuru çölde uçsuz bucak, bucaksız bağların, bahçelerin, hurmaların olmazsa, bu bağların, bahçelerin ortasında altından, gümüşten, yakuttan, zümrütten sarayların olmazsa, bunların ortasından gürül gürül ırmaklar akmazsa, bizim gözümüzün önünde semavata çekilip gitmezsen, sonra semavattan da her birimize birer kitap getirmezsen, ne bugün ne de yarın sana inanmayacağız dediler. Sonra Peygamberimizin dilinden Cenab-ı Hak ne dedi? Peygamberimiz buyurdu ki Subhanallah. Hel kuntu illa beşerer rasula. Yahu siz ne söylüyorsunuz dedi. Ben bir beşerim. Sizden farkım Allah'ın peygamberiyim. Başka bir şeyim yok. Ben bir aciz kulum. Ama aciz kuldu ama peygamberin miracını bir düşünün. Modern ilim şimdi saniyede aklın alamayacağı süratte gidecek varlıklar, eserler meydana getiriyorlar. Ama bu ana kadar ilim ne kadar süratlenirse süratlensin, daha Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin miracının milyarlarda bilin birini keşfedemediler. Keşfedemediler. Ne zaman ne mekan. Miraç bahsini okurken ne diyor Süleyman Çelebi Hazretleri? Bir feza oldu o demde runuma, ne mekan var anda ne arzu sema. Bir hurufu lafzı savt ol padişah, Mustafa'ya söyledi bir içtiba. Ne zaman var, ne mekan var, ne arz var, ne sema var. Bütün kainat raksa girmiş şevk-i şadından felek melekler bayram ediyor. Ama meleklerin bile olmadığı alemlere bir anda peygamberini hem cesediyle hem ruhuyla huzuruna davet ediyor. Allah aciz mi haşa? Biz böyle bir Allah'a inanıyoruz. Yani Yahudilerin, Hristiyanların da inandığı söyleniyor ama onlar bizim inandığımız Allah'a inanamıyorlar. Öyle bir Allah düşünemiyorlar. Perdenin arkasını gören bir Allah'ı düşünemiyor onlar. Ha işte başka bir şey olmadığı için kabul eder gibi görünüyorlar. Hakikatte hep müşriktirler. Ama biz elhamdülillah aklımız ulaşsa da ulaşmasa da Cenab-ı Hakk'ın mutlak Allah olduğuna, zaten bu zat da halifelerine yazdığı mektuplarda halifelerine diyor ki onlara sakın Rabb'i mutlak iken mukayyet kılmayasın. Yani Cenab-ı Hakk'ın rengi nasıldı, boyu nasıldı, eni nasıldı, şekli nasıldı, sakın ha bu, bu düşüncelere girmeyesin. Böyle düşünemezsin. Allah'ı düşünemezsin. Ne yaparsın Allah'ı? Allah'ı ancak seversin, emrini yaparsın. Ama peygamberi düşünebilirsin. Ne kadar düşünürsen düşün. Sadece Allah deme Peygamber aleyhissalatü vesselama. Şimdi eğer sen onun emrine girersen, Cenab-ı Hak emrediyor ki emrime girersen ben de senin emrine girerim. Ne dersem onu yaparım. O zaman Peygamberimiz ne diyor? Bütün peygamberler dualarını bu dünyada yaptılar. Ama ben duamı öbür aleme bıraktım diyor Peygamber Efendimiz. Bütün peygamberler bu alemde dualarını yaptılar. Ama ben duamı öbür aleme bıraktım buyuruyor Resulü Zişan Efendimiz. Ey salik! Salik tasavvuf lisanında çok kullanılır. Okula gidenlere talip denilir, talebe. Tasavvuf mesleğine intisap edenlere de derviş veya salik denilir. Salik kelimesi giden demektir, sülûk eden, manevi yolcu. Ey salik-i rahı rıza, ey Allah'ın rızasının yolunun yolcusu ve yakin, gayret eyle ta ki bu ruhtan maada seni sonradan bir ruhul kudüs ile de teyit edeler. Burayı azıcık izah edeyim, bitireyim. Kur'an-ı Kerim'de Ruhul Kudüs diye bir ruhtan bahsedilir. Hayvani ruh vardır. İnsani ruh vardır. Ruhul Kudüs vardır. Oradan ilerisi de vardır. Bir de ruhu müeyyet vardır. Başka isimleri de vardır. Gayret eyle ki ruhu müeyyet, ruhul kudüs sonradan veriliyor. Senin sadakatine göre. Senin sadakatine göre. Onun adına ne diyoruz? Ruhul Kudüs'ün adına huzur diyoruz. Peygamber lisanıyla ihsan diyoruz. Veya ihlas diyoruz. İhlasa ulaştın mı nimetin mübarek olsun. Ha, her şey oldu bitmiyor. Hadisin nihayetinde deniliyor ki vel muhlisun ala hatarın azim. İhlasa ulaşanlar bile Allah esirgesin her an tehlikededirler. Ayağa kayıverir. seksen senelik ömür bir anda gider. Peygamberimizden daha evvel anlattım ama maksat iyi anlaşılsın diye bıraktığımız yerden devam etmek üzere inşallah maksadımızı anlatmak için o hadis-i şerifi anlatayım, bitireyim. Kimse şimdi dünya çapında alimlerin ayağının kaydığını görüyoruz. Kayabilir. Ehl-i sünnetin itikadı. Bu itikadı hem öğrenin hem çocuklarınıza iyi, iyi öğretin. Peygamberlerden mada herkesin hatası olabilir. Benim şeyhim hata etmez, edebilir. Hata etmesi bir şey değil, herkes hata edebilir.
Benim hocam hata etmez. Edebilir. Edebilir kardeşim. Ehl-i sünnetin itikadı, Ayetullah ünvanı ehl-i sünnette yok. Ancak Şiilerde var. Onlar masum imam itikadı, ehli sünnetle Şia'nın ayrıldığı ana nokta, aman dikkat bak, bugün devletimiz ve diyanetimiz şu Alevilik, Sünnilik meselesini halletmeye çalışıyor. Bugün muhalefet partisinin başkanı ziyaret eden Alevi dedeleri aynen şunu söylüyor. Gadir-i Hum gününün resmi bayram ilan edilmesi. Allah'ım yarabbim. Gadir-i Hum'un ne olduğunu bilen var mı? Ben Maraş'ta izindeydim. Yılların hocasıyım. İsim de vereyim. Ben artık ona Boş diyorum. Haydar Boş denilen adam İran'dan bir de molla getirmiş televizyonuna. Onu konuşturuyor. Adam konuştukça yüzlerce genç yavrular mahvolmuş gitmiş. Alkışlıyorlar. Ha, bir sürü sapık laflar. Onlar bize lazım değil. Fakat söyleyeceğim mühim mesele. İran mollası şöyle bitirdi sohbeti. Haydar Başu biraz methetti, etti, uçurdu, uçurdu. Bizim okul arkadaşımız, yanlış anlamayın. Dedi ki, İslam dünyasında Gadir-i Hum meselesi halledilmeden Müslümanlar arasında birlik kurulamaz. Şimdi benim kitaplığımın yarısı Maraş'ta, yarısı burada. Maraş'taki kitaplığım öyle zannediyorum bir elli milyarlık çıkar. Baştan sona tarihleri gözden geçirdim. Çatlıyor beynim. Bu Gadir-i Hum nedir? Netice çocuklara dedim ki ya çocuklar şu Google Efendi'ye sorun bakalım. O zaman da internette de konuşamıyordum. Google Efendi'ye sordular ki Google Efendi diyor ki Gadir-i Hum kaynağı ehli sünnet kaynaklarında bulamazsın. Şia'da bulursun. Neymiş mesela? Mekke'nin fethinden yok veda haccından Resulü Zişan Efendimiz dönerken Mekke'den Medine istikametine üç konak ayrıldığında falan vadide ashabı topladı, kendisi de yükseğe çıkıp Hazreti Ali Efendimiz'i yanına çağırdı. Hazreti Ali'nin elinden tutarak dedi ki ey insanlar, ben kimin Mevlasıysam Ali de onun Mevlasıdır. Mevla dost demektir. Veli demektir. Efendim. Yoksa Allah demek değildir.
Bunu ehl-i sünnet uleması inkar etmiyor. Bu Gadir-i Hum meselesi yok. Ama Hazreti Ali'nin Mevla olmasını, yani peygamberin sevdiği bir insan olmasını, en büyük sahabe olmasını, Harun'la Musa gibi olmasını, kardeş olmasını, Medine-i Münevvere'de sen falanla sen falanla kardeşsin dediği zaman Hazreti Ali Efendimiz yalnız kaldı. Başladı ağlamaya. Niye ağlıyorsun dedi Efendimiz. Dedi ki ya Resulallah, herkese bir kardeş verdim, benim kardeşim yok. Dedi ki sen de benim kardeşimsin. Sen de benimle beraber Harun'la Musa gibi olmak istemez misin? Biz bundan rahatsız değiliz. Hazreti Ali Efendimiz'i seviyoruz. Sevmeyen mümin olmaz, buna inanıyoruz. Ama Şia uleması diyor ki Hazreti Ali'nin soyundan mada kimse halife olamaz. E Hazreti Ebu Bekir'e ne diyeceksin? Peygamber Aleyhisselatü Vesselam emrediyor ki onun hakkında onun ondan hayırlısının hayırlı bir başın üzerinden güneş doğup batmamıştır. Peygamberler hariç. Daha bir sürü metiye var. Efendim. O zaman gördüm ki bugünkü çalışmalar Allah devlete yardım etsin. Devlet idare edenlere yardım etsin. O kadar problem var ki, o kadar yokuşa sürüyorlar ki Cenab-ı Hak inşallah milletimizin içindeki tefrika ateşlerini söndürsün. Niyeti bozuk olanları ıslah eylesin. Bu devleti idare etmek çok zor. Anadolu'yu fethetmek, idare etmekten daha kolay. Fethetmek ayrı bir şey, idare etmek ayrı bir şey. Bu kadar menfi düşünceli, ters düşünceli, dıştan beslenen, içten yıkmak isteyen insanlara karşı idare etmek hakikaten zor. İdare edenlere Allah yardım eylesin. Şimdi anlatacağım şey şu. Hiç kimse, hiç kimseye Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan sonra peygamber gelmeyeceğine göre eksiksiz insan olmaz. Gelelim bize. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki Beni İsrail'de iki kardeş vardı. Biri üst katta oturuyor, babalarından iki katlı bir ev kalmış, biri alt katta oturuyor. Üst kattaki evliya adam gece gündüz ibadetle meşgul oluyor. Alt kattaki de şaribül leyli ve nehar, gece gündüz içiyor. Zevk-ü sefaatta ne namaz ne abdest ne olur, hiçbir şey yok. Günlerden bir gün şeytan ikinci kattakinin kapısını açtı, girdi içeriye. O zat da baktı ki şeytan, dedi ki ey melun, biliyorsun bizim kapıda sana nasip yok, ne geziyorsun burada? Şeytan ona ah dedi, ben sana yapacağımı biliyorum da senin daha seksen sene ömrün var, seninle uğraşamam. Hele biraz daha yaşı, ömrün sonuna doğru ben senin işini bitiririm dedi. Oyununu oynadı, çekti gitti, fitneyi attı.
O gitti. O gitti ama Sofi'nin midesi bulandı. Ulan dedi ya, seksen sene ömrüm var daha. Birkaç seneyi aşağı mahallede yaşayayım, sonra tövbe eder dönerim. Hepimizde var mı bu hastalık? Gençler diyor ki birkaç sene geçsin ondan sonra. İhtiyarlar diyor ki bir iki sene daha. Hele şu işi köşeyi döneyim torunu morunu derken nenem şoföre demiş ki oğlum eğleyiver, bu namazın vakti geçiyor, şu namazımı kılayım da git. Demiş ki anacığım gaza edersin. Sonra gaza edersin demiş. Demiş ki oğlum ben sen gaza etmeden, ben gaza etmeden sen gaza edersen ne olacak peki demiş. Müthiş bir laf. Müthiş bir laf. Şimdi köşeyi dönmeden sana köşeyi döndürebilirler. Nitekim sofunun belini kırmış şeytan. Daha seksen sene ömrün var demiş. Sanki şeytan tayin ediyor ömrü. Aşağıdan iki tane de Cenab-ı Hak hidayet etmiş. Adam demiş ki ya ben ne utanmaz adamım ya. Şu üstteki ağabeyime bak. Ben de onun kardeşiyim, gece gündüz Allah'a saygısızlık ediyorum. Hemen bir gusletmiş, tövbe istiğfar. Abisinin yanına gidiyor. Abisi de aşağı iniyor ki aşağı mahalleye gidecek. Süfliyata. Efendimiz buyuruyor ki gecenin karanlığında birbirlerine çarptılar. Merdivenden aşağı yuvarlandılar. İkisi de merdivenin dibine cansız düştü. Aşağıdaki berduş doğru cenneti alaya, yukarıdaki sofi de doğru cehenneme. Kimse ibadetine güvenmesin. Kimse ben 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 demesin. Bugün veli olan yarın eşkıya olabilir. Bugün eşkıya olan yarın bizden milyar defa kıymetli olabilir. Nasıl olabilir? Birden Allah tövbe nasip eder, nasip eder. Estağfurullah der, işini bitirir. Cenab-ı Hak hepimize husnu hatimeler nasip eylesin. Müslüman gibi yaşayıp Müslüman gibi ölmeyi nasip eylesin. Nefsin desiselerinden korunmayı, yaptığımız ibadetleri de nefsimiz için değil, sırf Allah için yapmayı ve görmeden Hazreti Allah'a mukbil ve müteveccih olmayı hepimize nasip eylesin. Cenab-ı Hak hepinizden razı olsun. Rıza lillahil Fatiha.